Evet, bugünkü hedefimiz şu cami. Yok, cami burada. Caminin zaten yanındayız. Amacımız bu çeşmeyi bulacağız. Hadi bakalım. Evet. Minarenin oraya gideceğiz ilk önce. Çünkü minarenin kuzeyinde falan. Hadi bakalım. Gel gel. Evet, şimdi haritayı açtık. Caminin minaresi burada. Evet. Yolumuz da burada. Haritada yol gösteriyor. Giriş yolumuz. O yüzden çeşme yukarılarda bir yerde olmalı. Minareyle de eşit olmalı. Aynı yerde olmalı. O yüzden şöyle bir kaba kaba bakarsak Allah gidiyor. Tamam kardeşim, sen gitme. Sana ihtiyacımız var şu an. Bir dakika, şunu bir katlayayım. Hop. Evet, neyse, bu böyle dursun. Yukarı doğru gideceğiz. Hadi başlayalım. Haritaya gerek yok. Zaten harita. Evet arkadaşlar, bu arada o çeşmemiz. Bir bakalım çeşme ne zaman yapılmış. Çeşmenin ismi Anıt Kuyu'ymuş ve 15. yüzyılda yapılmış. Camimiz de, yani bizim şuradaki camimiz, o da hemen söyleyelim. Anıt A yok. Nerede? Fatih Meclisi ve Çeşme.
Mescidi.
Mescidi ve çeşmeymiş. 15. yüzyılda yapılmış. Yolumuz, şuradaki yolun yarısı Osmanlı yolu, diğer yarısı da Roma yoluymuş. Yani bu da değişik bir şey. Olduğumuz yer Yedikule Zindanları. Galiba burası arkadaşlar. Çünkü böyle yerin altı var, böyle kuyu gibi şeyler var. Burası. Yani galiba bulduk. Çünkü camiyle de aynı hizada. Bir de şuradaki deliği merak ettik. Oraya da bakacağız. Hadi gelin bakalım. Evet, burayı da merak ettik. Oo. Oo, burası. Evet, tamam. Bu arkadaş. Evet arkadaşlar, burası da böyle boş bir tane tünel gibi bir şeymiş. Galiba yarım kanal, yarım kanal, yarım, neyse işte. Hadi gidiyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hadi bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Ha, o kadar izlediniz. Hadi geç. <laughs>